Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, bir Sahih Buhari dersinde bugün tekrar beraberiz. Sahih Buhari'de Kitab-ül İman'ın bir diğer konusu Babu ve in taifetani minel mu'minine iqtatalu fe aslihu beynehuma. Hucurat suresinin 9. ayetinde Yüce Rabbimiz ve in taifetani minel mu'minine iqtatalu, eğer müminlerden iki grup savaşırlarsa, birbirleriyle savaşırlarsa fe aslihu beynehuma, aralarını düzeltin diye Yüce Rabbimiz buyurmaktadır. Eğer müminlerden iki grup karşı karşıya gelip savaşırlarsa sizler o müminlerin aralarını düzeltin diye Yüce Rabbimiz bu ayet-i kerimede bu şekilde bizlere buyurmaktadır. İşte İmam-ı Buhari kıymetli kardeşlerim burada فَسَمَّاهُمُ الْمُؤْمِنِينَ, burada birbiriyle savaşan iki grubu mümin olarak isimlendirmiştir Yüce Rabbimiz. Onlara ve in taifetani minel mu'minine iqtatalu, eğer müminlerden iki grup savaşırlarsa, yani bunlar mümin iseler ve bunlar karşı karşıya gelip savaşırlarsa fe aslihu beynehuma, aralarını düzeltin diye Yüce Rabbimiz bize buyurmaktadır. Dolayısıyla Müslümanlar karşı karşıya gelince her iki grup da Müslümansa, Müslümanlar savaşırlarsa Yüce Allah'ın bizden isteği bizim o müminleri ne yapmamız lazım? O müminlerin aralarını düzeltmemiz gerekir. Burada Yüce Rabbimiz, çünkü müminlerin birbirleriyle savaşmaları büyük günahlardan biridir. Müminler hep birlik olması lazım. Müminlerin birbirleriyle dövüşmeleri, birbirleriyle savaşmaları büyük günahlardan biridir. Dolayısıyla burada böyle bir günaha giren kişileri yine Yüce Rabbimiz onları mümin diye isimlendirmiştir. Burası bab başlığı kıymetli kardeşlerim. Hadis-i şerife geçeceğiz. Hadis-i şerifte Kâlel Buhariyyü rahimehullah Haddesena Abdurrahman ibnül Mübarek. İmam-ı Buhari Allah kendisinden razı olsun. Bana Abdurrahman bin Mübarek bu hadisi aktardı. Bu hadisi tahdis eden, bana söyleyen Abdurrahman bin Mübarek'tir. Haddesena Hammad ibn Zeyd'in. Abdurrahman bin Mübarek'e de bu hadisi Hammad bin Zeyd bu hadisi aktarmıştır. Haddesena Eyyubu. Ona da Eyyub, yani Hammad bin Zeyd'e de Eyyub ve Yunus adındaki kişiler bu hadisi Hammad'a da Eyyub ve Yunus aktarmıştır. Anil Haseni, onlar da Hasan'dan, Anil Ahnefi, onlar da Ahnef'ten, Ahnef bin Kays'ten, kâle, işte bu Ahnef bin Kays Hazreti Ali'nin komutanlarından bir tanesi, savaş komutanı Ahnef bin Kays, kâle zehebtu li ensurek. Hazreti Ali'ye yardım etmek için zehebtu li ensura hâzer racule. Hazreti Ali'ye yardım etmek için onun yanına gittim. Felakini Ebu Bekretek. Ebu Bekir yolda benimle karşılaştık. Fekale eyne turid? Nereye gidiyorsun bana dedi. Yani Ebu Bekre'te Ahnef bin Kays'e nereye gittiğini sorduk. Kultu ensuru hâzer racule. Yani Hazreti Ali'nin safına katılıp ona yardım edeceğim dedik. Kâle irci'.
Bu Ebu Bekre'te bana dedi ki geri dön. Fe inni, çünkü ben semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'dan şöyle işittim. Yekul, şöyle diyordu. İzâ iltakal müslimâni biseyfihima. Müslümanlar kılıçla birbirleriyle karşı karşıya geldiklerinde, yani Müslümanlar birbirleriyle savaşmak isteklerinde savaştıklarında fel katilu vel maktulu finnari. Katil yani öldüren, vel maktulu ölen kişi, finnari. İkisi de nedir? Cehennemdedir dedi. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde buyurdu. Fekultu ya Resulallah. Ben ey Allah'ın Resulü. Ebu Bekre'te diyor ben ey Allah'ın Resulü. Hazel katilu fema balul maktuli. Bu katil tamam, katil olanın cehenneme girmesi tamam da maktul olanın, ölen kişi niye cehenneme giriyor? Kâle innehu kâne harîsen alâ katli sahibi. İnnehu kâne harîsen. Çünkü bu maktul da, ölen kişi de hırslıdır. Ala katli sahibihi. Karşı taraftaki insanı öldürmeye o da nedir? O da hırslıdır diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, tabi bununla ilgili birçok hadis-i şerif var. Müslümanların birbirleriyle savaşmaları en büyük günahlardan birisi. Allahu Teala'nın nehyettiği, olmaması gereken günahlardan bir tanesi de Müslümanların karşı karşıya gelip birbirleriyle savaşmaları. Zaten ayet-i kerimede de Allahu Teala eğer müminlerden iki grup karşı karşıya gelirsek siz onların aralarını düzeltin. Demek ki bu şunu gösteriyor. Müminler karşı karşıya gelince, müminler birbirleriyle savaşınca arada onların arasını düzelten, şu taraftan bu taraftan olmayan kişilerin de, yani ilimle uğraşıp sulh için, maslahat için bir grubun da olması gerektiğini hadis-i şerifte ve ayet-i kerimede biz anlamaktayız.
Müslümanlar karşı karşıya geldiklerinde, Müslümanlar savaştıklarında elimizden geldiği kadar bizler Müslümanların aralarını düzeltmeye çalışacağız. Çünkü bu Allahu Teala'nın bize bir emridir. Müslümanlar savaştıklarında, özellikle her iki grup Müslüman olduklarında Allah Teala'nın bizden istediği Müslümanların arasını düzeltmektir. Yoksa biz de bir gruba katılıp başka Müslümanlar da diğer gruba katılıp bu şekilde topyekun karşı karşıya gelmek doğru bir şey değildir. Elimizden geldiği kadar en ufak bir sorundan tut en büyük bir soruna kadar Müslümanlar arasında bir sıkıntı olduğunda Müslümanlara yardım edip onları bu günahtan, onları bu yanlıştan döndürmek için elimizden geldiği kadar Müslümanların aralarını düzeltmek lazımdır. Çünkü hadis-i şerifin ifadesiyle belki de Allah korusun o savaşa katılmamız bizim cehenneme girmemizin sebebi olabilir. Çok dikkat etmek lazımdır dolayısıyla kıymetli kardeşlerim. Yani Müslümanlar birbirleriyle savaştıklarında bizlerin konumu, biz Müslüman kardeşlerimize yardımcı olacağız. Onları o yanlıştan döndürmek için elimizden gelen bütün çabayı sarf edip aralarına sulhu, aralarına barışı, onları barıştırmaya çalışacağız. Muhterem kardeşlerim, konumuza devam ediyoruz. Kitab-ül İman'ın bir diğer konusu. Malumunuz Kitab-ül İman Sahih-i Buhari'de uzunca bir konudur. İşte Kitab-ül İman'ın bir diğer konusu Babu zulmün dune zulmin. Bunu iki şekilde de, bu başlığı iki şekilde anlamlandırabiliriz. Yani zulümden zulme fark vardır. Her zulüm aynı değildir. Ya da bazı zulümler daha büyük ya da bazı zulümler daha hafiftir. İki şekilde de bu bab başlığını okuyup iki şekilde de anlamlandırabiliriz. Yani babun zulmün dune zulmin, zulümden zulüme fark vardır. Ya da bazı zulümler diğer zulümlerden daha hafif ya da daha büyüktür. Bu konuda İmam-ı Buhari, Allah kendisinden razı olsun, bir hadis-i şerif konu başlığıyla bir hadis-i şerifle devam edeceğiz. Kâlel Buhariyyü rahimehullah, İmam-ı Buhari Allah rahmet eylesin. Haddesena Ebu'l Velid. Bu hadisi İmam-ı Buhari'ye Ebu'l Velid bu hadisi aktarmıştır. Kâle haddesena Şu'betu. Ona da bu hadisi Ebu'l Velid'e de Şu'be aktarmıştır. Burada tahvil var. Yani hadisin senedi iki yerden. Kâle ve haddeseni Bişr ibn Halid'in. Yani Ebu'l Velid hem kendisine bu hadisi Şu'be aktarmıştır. Bir de Bişir bin Halid de, Ebu Muhammed olan Bişir bin Halid de bu hadisi kendisine aktarmıştır. Kâle haddesena Muhammed ibn Ca'fer'e. Ona da Muhammed bin Cafer bu hadisi aktarmıştır. An Şu'bete, ona da Şu'be, an Süleyman'e, Şu'be de Süleyman'dan bu hadisi almıştır. Süleyman da an İbrahim'e, o da İbrahim'den, İbrahim de an Alkame, o da Alkame'den, Alkame de an Abdillah, yani İbni Mesud'dan bu hadisi almışlar. Kale İbni Mesud şöyle demiştir. Lemma nezelet, şu ayeti kerime, yani En'am suresinin 82. ayeti indiğinde, ayeti kerime şöyle: Estaizu billah. Ellezîne âmenû ve lem yelbisû îmânehum bi zulmin. Ellezîne âmenû, iman edip, ve lem yelbisû îmânehum bi zulmin, İmanlarına zulmü karıştırmayanlar, iman edip, Allah'a iman edip imanlarına zulmü karıştırmayanlar, ayet-i kerime bu şekilde inince kâle ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber Efendimiz'e ashab-ı kiram eyyuna lem yazlim, ey Allah'ın Resulü, hangimiz zulüm etmedik? Hangimiz zulüm işlemedik? Hata yapmadık? Feenzelallah, bunun üzerine Allahu Teala Azze ve Celle Lokman suresinin 13. ayetini indirerek inne şirke le zulmun azim. Şüphesiz şirk, Allah'a eş koşma, ortak koşma, le zulmun azim, büyük bir zulümdür. Demek ki muhterem kardeşlerim, En'am suresindeki, yani En'am suresinin 82. ayetindeki iman edip imanlarına zulmü karıştırmayanlardan kasıt Şirki karıştırmayanlar. Oradaki zulüm şirktir. Bakın bu ayeti kerimede hani konu başlığıyla ilgili zulümden zulüme fark vardır. Birçok zulüm vardır, yani insanlara zulüm etmek de zulümdür, haksızlık yapmak zulümdür. Ama zulümlerin en büyük Allah'a eş koşmak, Allah'a ortak koşmak zulümlerin en büyüktür. Dolayısıyla zulümden zulüme fark vardır. Allah korusun, yani zulümlerin en büyüğü olan Allah'a eş koşma, ortak koşma zulümlerin en büyüğüdür. Bundan kesinlikle kaçınmamız lazım. Bundan uzak durmamız lazım. Elbette ki bütün zulümden, yani bütün hatalardan, bütün günahlardan, Allah'a karşı isyan olacak her şeyden uzak durmamız lazım. Ama en büyük zulüm olan Allah'a eş koşma, ortak koşmadan kesinlikle ve kesinlikle uzak durmamız lazım. Muhterem kardeşlerim, biz bugün de dersimizin sonuna geldik. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.